Günler. Bugün sizlerle yine bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı dört ilmekten oluşuyor. dört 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 şeklinde taktıktan sonra modelimizin denk gelmesi için üç tane de ilmeğimizi ilave edelim ve modelimizin kurulumuna geçelim. Öncelikle hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters ve üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmeğimi ters, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir ters ve üç tane ilmeğimi düz. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. İlk başlangıç sıramızda şöyle bakayım, üç ter, üç düz, bir ters, tekrardan üç düz, bir ters. İlk başlangıç modelimiz yarım olduğu için bu şekilde başlıyoruz. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra bir öncelikle bir ters, üç düz şeklinde devam ediyoruz. Hemen bir ters ve üç tane ilmeğimi düz, tekrar bir ters ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi yine göründüğü şekilde örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Arka yüzde de üç ters bir düz şeklinde oluyor. Tersini yaptığımız için. Modelimi her türlü örgüde kullanabileceğimiz bir örgü modelimiz. Bebek örgülerinde, hırkalarda, yeleklerde, süveterlerde ve kazaklarda da kullanabileceğimiz bir örgü modelimiz. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Ve burada üç tane düz ilmeğimden şu şekilde ortadaki düz ilmeğimi aldım. Şişimin ön tarafına getirdim. Ortadaki üç düz ilmeğimin ikinci ilmeğimi ilk ilmekle yerini değiştirdim şu şekilde. Ve bir arttırdım. Bu üç ilmeğimi birlikte bire düşürdüm. Tekrar bir arttırdım ve bir ters ilmeğim. Yine aynı şekilde bu düz üç ilmeğimin ortasındaki ilmeğimi alıyorum. Şişimin ön tarafına bir arttırma yapıyorum. Bu üç ilmeğimi birlikte bire düşürtüyorum. Tekrar bir arttır, bir ters ilmeğim. Yine ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Şu şekilde düz olması için.
Ve ters ilmeğim, kenar ilmeğim. Ve örgümün arka yüzünde kaydırma işlemi yapacağız. Örgümüzün arka yüzünde yapıyoruz. Kenar ilmeğimden sonra burada bir düz ilmeğim var. Bu düz ilmeğimi ters örüyorum. Ters örüyorum. Şu şekilde ilmek almış olduğum ilmeğimi de ters örüyorum. İki ilmeğim de ters olmuş oluyor örgümün arka yüzünde. Ve buradaki üç ilmeğimi bire düşürtmüş olduğum ilmeğimi bunu düz örüyoruz. Tekrar arttırmış olduğum ilmeğimi ters, ortadaki düz ilmeğimi ters ve diğer ilmeğimi de ters. Yani üç tane ilmeğimi ters ördüm. Kaydırma işlemi yaptığımız için tekrar bir düz. üç tane ilmeğimi ters, bir tane ilmeğimi düz. Kaydırma işlemi yaptığımız için şu düz ilmeğimiz, şöyle göstereyim. Bu düz ilmeğimizi ters örüyoruz. bir, iki ve üç. Tekrardan bir düz, bir, iki ters ve kenar ilmeği. Kenarlarda yarım modelimizi yarım uyguladığımız için, kaydırma işlemi yaptığımız için iki tane düz ilmeğimiz. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Hemen buradaki bu iki tane düz ilmeğimi şu şekilde ikisini birlikte bire düşürdüm. İlk ilmeğimi bıraktım, ikinci ilmeğimi bırakmadım ve tekrar içerisinden bir ilmek daha çıkarttım. İlmeğimi geri ikiye tamamladım. Hemen burada bir ters ilmeğim var ve bu ters ilmeğimi ters ördüm. Ve buradaki üç tane düz ilmeğimden şu şekilde ilk ilmeğimi düz ördüm. Ve ilk ilmeğimi bıraktım, ikinciyi bırakmadım. Tekrar ördüm. Ve yine bırakmadan sol şişimden sağ şişimi aldım. Üçüncü ilmeğimi düz ördüm. Ve bırak, bu bırakmamış olduğum ilmeğimi üzerinden geçirdim. Tekrar arada bir ters ilmeğim. Yine üç tane düz ilmeğimden ilk ikisini birlikte ördüm. Ve ilkini bıraktım, ikinciyi bırakmadım. Ve tekrar sol şişimden sağ şişimi aldım. Üçüncü ilmeğimi ördüm ve bunu da üzerinden geçirdim. Tekrar bir ters, iki ilmeğimi birlikte düz ör. İlk ilmeğimi bırak, ikinciyi tekrar ör.
Bırakmadan sol şişimden sağ şişimi aldım. Üçüncü ilmeğimi ördüm ve bu ilmeğimi üzerinden geçirdim. Tekrar bir ters ve buradaki iki ilmeğimi birlikte ördüm. İlk bıraktım, ikinci ilmeğimi tekrar ördüm ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters. Burada hiçbir işlem yapmıyorum. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bu sırada yine ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. üç düz, bir ters şeklinde şöyle göstereyim. Modelimiz ilerledikçe siz de fark edeceksiniz. Çok güzel çıtı pıtı bir örgü modelimiz. Ve tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Ve kenar ilmeğim. Ve modelimi artık kapatacağım. Son sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ilmeğim var. Bu iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm ve bıraktım. Bir arttırma yaptım ve bir ilmeğimi ters ördüm. Ve burada şurada yaptığım gibi ikinci ilmeğimi, yani üç düz ilmeğimin ortasındaki ilmeğimi aldım, şişimin ön tarafına getirdim. Ve bir arttırdım. üç ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım. Tekrar bir arttırdım, bir ters ördüm. Tekrar bir arttırdım. Yine ortadaki ilmeğimi şişimin ön tarafına aldım ve bunun üçünü birlikte düz örer şekilde topladım. Tekrar bir arttır, bir ters ör. Bir arttır. Yine ilmeğimin yönünü değiştirdim. Üçünü birlikte topladım. Bir arttırdım, bir ters ördüm. Tekrar bir arttırdım. İki ilmeğim birlikte ve kenar ilmeğim.
Modelimizi burada tamamlamış olduk. Şimdi örgümüzün arka yüzünde kaydırma işlemi yapacağız. İlk başta yaptığımız gibi. Hemen geri tekrar kenar ilmeğimden sonra kenar ilmeğimi aldım ve kenar ilmeğimden sonra buradaki ilk ilmeğimi geri düze çeviriyorum. Düz ördüm. Tekrar bir, iki ve üç tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar bir ilmeğimi düz ördüm. Şu düz sıra, yani sağdaki ve soldaki arttırmış olduğumuzun şu düz ilmeğimizi terse çeviriyoruz. Burada kaydırma işlemi yaptığımız için ve bu ilmeğimizi de ters ördüm ve diğer ilmeğimi. Tekrar bir düz, tekrar üç tane ilmeğimi ters, bir düz ve üç tane ilmeğimi ters. Ve buradaki ilmeğimi de düz örüyorum, kenar ilmeğim. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Yine hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra ilk ilmeğim ters. Tekrar sol şişimden sağ şişimi aldım ve tekrar üçüncü düz ilmeğimi ördüm ve bu ilmeğimi üzerimden geçirtmiş oldum. Tekrar bir ters. Bakın bir alttaki modelimin tepesindeki ters oluyor yani. Tekrar iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm. İlk ilmeğimi bıraktım, ikinci ilmeğimi bırakmadım. Ve tekrar düz ördüm. Ve bırakmadan yine sol şişimden sağ şişimi aldım. Üçüncü düz, düz ilmeğimi ördüm ve üzerinden geçirdim. Tekrar bir ters. İkinci modelimin kurulumundayım. Ve örgümün arka yüzünde ilmeklerimi yine göründüğü şekilde örüyorum. üç ters bir düz şeklinde. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. üç düz bir ters. Örgümün ön yüzünde.
Yine örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi göründüğü şekilde örelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra ters ilmeğimi, yine burada üçüncü ilmeğimi, üç düz ilmeğimden ortadakini alıyorum ve şişimin ön tarafına bir arttırıyorum. üç ilmeğimi birlikte bire düşürüyorum. Tekrar bir arttır, bir ters. Hemen yine aynı şekilde İsterseniz bu modelimizi bebek yeleklerinde, hırkalarında, robadan da yaparaktan kullanabilirsiniz. Ve son modelimi de ördüm. Kenar ilmeği. Sizinle birlikte bu şekilde iki modelim ve altta yarım modelimi uyguladık. Hemen şöyle bırakayım. Örgümün büyük halini göstereyim. Örgümün büyük hali bu şekilde. Çıtı pıtı bir örgü modelimiz. Şu şekilde şöyle robadan başlarsanız da şöyle yakınlaştırayım. Bu şekilde yukarıdan aşağı olur modelimiz. Normalde yapmak isterseniz iki şişle de bu şekilde modelimizin görünümü. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.